Kadınların özgürlüğü hakkında çok önemli bir gün. Kadınların kendini geliştirmesi, gerek toplumsal açıdan gerekse kendilerini geliştirme açıdan çok önemli bir gün diye düşünüyorum. Çünkü kadınların genellikle o gün beraber toplanması ve o günü kutlaması benim için gayet anlam verici bir gün.
Ganz ehrlich, ich weiß davon gar nichts.
Yani kadınlar eskisi gibi değil artık. Yavaş yavaş bilinçleniyor. Haklarını da güzel alıyorlar yani. Eskisi gibi öyle çok fazla ezilen kadın yok ya, en azından benim etrafımda yok.
Also ich weiß jetzt nicht viel über 8. März, aber wie es hier, also es wird ein Tag für Frauen und die, wo jetzt die Rechte sozusagen besprochen werden.
Kadınlar konusunda bir şey demeyeceğim. Kadınlar konusunda ancak kadınların kendisi konuşmaları lazım, kendilerini ifade etmeleri lazım. 8 Mart kadınların günü diye adlandırılıyor. Bizim diyeceğimiz pek bir şey yok.
8 Mart bildiğim kadarıyla kadınların günü oluyor. Internationale Frauentag diye geçerli. Kadınlar hakları konusunda şu işte kadınların her tür sorunları için geçerli. Yani benim bildiğim o şimdiye kadar.
Almanya'da yaşayan kadınların temel sorunu ne?
Temel sorunu her yerde olduğu gibi şiddetli <laughs> geçimsizlik ya da her şeye hak sahibi olmamaları.
O dayak, şiddet gibi şeyler olmasın. Töre gibi şeyler hiç olmasın. Yani kadınların da kendilerine göre hakları olsun isteriz.
Özellikle kadın ve erkek ayrımına karşıyım.
Es ist nur das eine Grundproblem ist, dass die Frauen nicht so bezahlt werden wie die Männer bei der Arbeit. Und wenn irgendwie was ist, dann werden die Frauen zuerst entlassen als die Männer.
Eğitim çok büyük bir problem, büyük bir sorun günümüzde ki bu sadece kadınlar için değil, genel anlamda Almanya'da yaşayan Türkler için geçerli.
Das größte Problem ist gerade so die Kinderbetreuung. Ansonsten eigentlich sehr gut.
Yani kadınların en büyük sorunu genelde eve kapanıp bence sadece çocuk büyütmek herhalde. Yani kendilerini dışarıya atıp ne bileyim çalışmak veya işte aktif olmak, sosyal faaliyetlere katılmak gibi pek bir şeyleri yok gördüğüm kadarıyla. Yani aktif oldukları sürece bu sorunları aşmış olurlar diye düşünüyorum.
Hele sonradan gelen, Türkiye'den gelen hanımlar için söyleyeyim. Almanya'ya uyum sağlama, dil olsun, genel olarak olsun toplamda uyum sağlayabilme.
Kadınlara çalışma hakkı da versinler. Değil Türk, Kürt, Alman bilmem yabancıdır diye. Her kadın birdir yani aynıdır. İşte herkese göre yani bilmiyorum yani çok hak istiyoruz.